Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir tane solucan mı desem, yılan mı oyunu desem bilmiyorum ama yani bunu bulduk. Evet, nasıl derseniz burada yemekler var. Yemekleri böyle yiyoruz. Çok güzel bir oyun. Eskiden başka bir yılan oyunu çekmiştim. Ondan daha güzel olduğunu yüzde yüz söyleyebilirim. Ama burası sınırlı bölgeymiş. Buraya gidince ne oluyor? Ölüyorsun. Çok güzel. Çok güzel ya. Öldük oyunun başından. Reklam da çıktı. Mis gibi. Reklamsız oynanıyor mu bilmiyorum ama yani reklamsız oynanıyorsa, oynanıyorsa da paralıdır zaten. Şimdi burada büyümek kolay. Onu da söyleyeyim. Şöyle hop. İksir. Şunları da alalım. Yalnız canınız çekmiyor mu? Bak ne çekiyor biliyor musunuz can? Bunlar değil, tamam mı? Şöyle şurada bir tane şu pasta bak. Şimdi yedim pasta bak. Cheesecake olsaydı bak çok güzel olurdu. Pizza da olsaydı. Şimdi mısır da canım çekti. Hayır, deminden beri uğraşıyorum, yapma bunu dostum. Şunu al, çok güzel. Ah, yine gitme oraya. <laughs> Şunları al. İksir bir tane daha. Çok güzel abi. Şunu da alalım. Burada ben ne kadar çok iksir buldum ya. Herhalde böyle çok çıkıyor benim herhalde. Hmm, bu yakından alma özelliği falan mı oluyor? Çok anlamasam da bir şeyler yapıyoruz arkadaşlar. Bu arada ben şunun parlaklığını açabilir miyim telefonun? Açamıyorum işte. Oyuna girdim ya. Oyunda böyle değişik görünüyor. Kırık camlı gibi. Hepsi oyunun suçu arkadaşlar. Hepsi oyunun suçu. Yapma. Hayır. Ölüyorum şu anda. Heh. Neyse arkadaşlar, böyle biraz kısık olacak artık görüntümüz. Şimdi elma falan. Mis gibi bayağı büyüdük yalnız. Ama ben adam öldürmek istiyorum ya. Böyle kötü şunu. Oo, iyi bak. Şurada da iyi yemekler var.
Yemek kalmadı ya. O kadar çok yedim ki. Aa, şu yetmiş dokuzuncu hemen yetmiş dokuzuncuyum daha. Aa, seksenciyim. seksen birinci miyim? Yok artık. seksenciyim. Ya ben şuna çok sinir oldum ya. Güzel uzaylı tip. Aha öldü. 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 Ama bir hayrını görseydik ya onun da. Neyse sinir oldum dedim ya, iyi oldu bak. Kaçıncıyım? yetmiş sekiz. Çok iyi abi. seksen. Ya ben bakmayacağım abi böyle olacaksa ya. Ne, ne zaman baksam. Aa bak baktım yetmiş yedinciyiz. yetmiş altı çok iyi abi. yetmiş altı iyi iyi. Şu bunları sarabilir miyim? Ama o kadar büyük değilim. Sorun orada. Sorun orada. Şu bu neymiş? İksir. Oo. Abi hayır. Hı. Sen öl ya abi artık. Öl ya. Buna hızlanma yok mu? Varmış. Hop. Hop. Aa ben öldüm. Ben tam bir. Nasıl öldüm ya? Evet arkadaşlar, şu anda sıralamam otuz. Daha demin yirmi yedilerdeydim ama şu kamerayı açma şeyi açmaya çalışırken gittim. Çok sinirlendim ve büyük bir iş başardım. Evet. otuz beş. Ya neden indim ben bu kadar? Daha demin ben yirmi altıydım. Evet. Hedefim yirmi. Evet yirmi. Hadi yirmi beş. yirmi beş çünkü bayağı düştü sanırım. otuz dördüncüyüm. Hani bir işi gelişim yapayım dedim. Yine düştüm ya. Şöyle. Hop. Şimdi bir tane adam öldürmeye çalışacağım. Şunu öldüreyim mi? Yok. Bu asi bir dayı. Oo, bu ne? Bu ne? Aa, bunun yanında biz. Bu birinci olan sanırım. Kaçsın abi, sen delirdin mi? Yok artık. Vay canına. Oo, bu ne? Abi abartmış bu. Abartmış. Baksana abi ne kadar büyük. Ben çıkamıyorum ki buradan. Çıkamıyorum. Kaldım burada.
Hı. Bu ne? Arkadaşlar bazı oynayanlar var ki bir saat oynamış. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Hayvan gibi olmuş. Bir korktum, ne oluyor dedim de bu arada sıralamam kırka inmiş. Neyse bir adam öldürelim de bir. Gel sen gel abi gel. Gel, seni öldürmeden edemeyeceğim. Evet hadi hadi. Hop mis gibi adam ol. Adam ol. Sen benim nasıl kilimi çalarsın ya sen? Hop. Ay geriliyordum be. kırkıncı sıra mıyım? Yapma be. Hazırdan birimiz öleceğiz. Ama kim? Şimdi onu merak ediyorum. Şunu al. Dur. Oo bu ne? <laughs> Bu ne? Yalnız biz bunu öldürürsek ciddi oranda bildiğin kazanırız. Hadi biraz sola geç. Şunu alayım. Neyse. Şimdi kırk dördüncü sıradayım. Neden bu kadar düştüm ya bir anda? Ben açtığımda yirmi yedi mi otuzuncu otuzuncu sıradaydım. yirmi altıya kadar inmiştim. Üzüldüm bak. Şu iksiri de alalım. Şurada da var. Çok güzel abi. Evet, o zaman videoyu burada kapatayım desem. Şu an kıyamıyorum ha. Kıyamıyorum. Bir tane daha adam öldüreyim bari. Oo çok iyi, çok iyi, çok iyi. Al abi, al abi, al abi. Hop. otuz dördüncü sıraya kadar indik. Hadi bir adam öldürmem lazım benim. Bir adam, hadi bir adam. Hop bir adam öldürdüm bak. Öldürdüm. Küçükler olsa sarardı konu da. Bir kişi daha mı? Vay. Vay. Vay canına. Nasıl? Nasıl? yirmi beşinciydim. Arkadaşlar bir videonun sonuna gelelim. Bayağı bir büyümüştüm. Ama öldüm. Neyse sıkıntı yok. Önemli olan oynamaktı. Yani oyun önemli olan oynamaktı. Şimdi güzelce bir sonumuzu getirelim. Şöyle seni de öldürürsem. Öldüremedim. Bunu bile öldüremedim ben. Neyse. Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna gelelim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. otuz izlenirse, otuz görüntülenirse bunun bir bunun aynısından bir tane daha geliyor. Bundan emin olabilirsiniz. Hadi benden bu kadar ve bye bye.